Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on yedi model Renault Captur. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonda e, ki detaylardan biri, orijinal C D radyonu yuvadan ayırdıktan sonra cihazımızı aracın göğsünde tutan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Captur'larda iki versiyon var. Birinci versiyonda şu ilgili gri çıtanın alanı komple çıkan bir versiyon var. Bu araç, e, arkaya doğru uzamayan versiyon olduğu için böyle bir yolla cihazımızı, dokuz inç cihazımızı fit olarak ekranda tuttuk. Yine bu da orijinal gibi iki parçadan oluşuyor. Bir, birinci parça orijinal C D radyo yuvasına oturuyor. İkinci parça ise, e, dokuz inç cihazımızı ilk parçada fit durmasını sağlıyor. Mukavemeti yüksek özel bir alan oluşturmuş oluyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu, direksiyon simidinin altında bulunan direksiyon kontrolleri cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Birazdan video, birazdan video içerisinde göstereceğim. Kullandığımız özel bir interface var. Bu interface aracın konfigürasyon bilgilerini ekrana taşıyor. Bu şekilde klima bilgileri, araç ayarlarının sistemini buraya ilgili kısma taşıyor, konfigürasyon ayarlarını. Yine bu araçta orijinalliği korumak adına dokunduğumuz bir noktada orijinal geri görüş kamerası var. Geri vites aldığımız zaman kameramız orijinal kamera sistemde çalıştırmış olduk. Yeni cihazımızın ekran çözünürlüğünden dolayı, e, orijinal kameranın açısı ilgili kısımda bu şekilde balık gözü şeklinde ortaya çıkıyor. Boş yere ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on yedi model Renault Captur. dokuz inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve alanı oluşturduk. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Aracın konfigürasyon bilgilerini sistem üzerine taşıyan özel bir C A N bus kullandık. Geri görüş kamerasının entegrasyonuyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz kazandırıyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Direksiyon kumandaları ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma tuşu da, kaynak arası geçiş tuşu da ilgili kısımda gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunarken her iki akıllı telefondan Screen Mirroring yani ekran yansıtmayı da kablosuz olarak gerçekleştirebiliyor ilgili uygulama vasıtasıyla. Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte istasyon hafızaları var. İlgili dinlediğiniz istasyonun numarasını girdikten sonra kaydettiğinizde kayıt olarak da bu şekilde gerçekleştirebiliyor. Cihazımızda üç türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon G P S üzerine çalışan offline. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaştırdığı zaman Google Haritalar ya da Yandex gibi uygulamaları Play Store'dan kurup kullanabilirsiniz. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığında çalışmış oluyor.
Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Harici mikrofonumuz ilgili kısımda, böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye çıkmış olacak. U S B'ler üzerinden videolar ya da müzikler açabiliriz. Torpido içerisine iki adet U S B çıkışını ilgili kısma uzattık. İlgili ikon vasıtasıyla videolarımıza erişim sağlayabiliyoruz. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi kapasitif I P S ekran kullanıyoruz. Böylelikle aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor ve kullanıcıya günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o hissiyatı da vermiş oluyor. Yine aynı U S B üzerinden müziklerimize de erişim sağlayabiliyoruz. Buradan klasörlerimizi seçip dilediğimiz şarkıyı kullanıyoruz. Burada da direksiyon kumandaları yine sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Cihazımıza internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulmuş YouTube ya da farklı uygulamaları da yine kullanıcı kullanmış olacak aracında. Müzik yeteneği D S P altyapısında ses işleme yeteneğine sahip birçok ayarı ilgili kısımdan yapabiliyoruz. Equalizer ayarları, sürüş modlarına göre D S P zaman ayarı, diğer bölgesel ayarları da komplike buradan yönetebiliyoruz. Cihazda iki adet amfi çıkışı var. Böylelikle araca birden fazla müzik sistemi oluşturacaksa birden fazla amfi de bağlanmış oluyor. Videonun başında aracın konfigürasyon bilgilerinden bahsetmiştik. Klima bilgileri, kullandığımız özel interface sayesinde bu tarz bilgiler de sistemde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Geri vites aldığımız zaman kamera otomatik devreye giriyor. Kamerada kullandığımız özel interface sayesinde trajektör desteği de ekrana taşınmış oldu. Ve trajektör desteğinin haricinde kameraya giden referans çizgi ayarlarını da ilgili kısımdan değiştirebiliyoruz. Bu şekilde kullanıcı otoparklardaki çizgilere göre ilgili ç-, referans çizgilerini ayarlayabiliyor. Zaten trajektör desteği de ekrana gelmiş oluyor. Kaydettiğim zaman bıraktığımız pozisyonda kalmış oluyor. Başta ileri vites aldık. Yine devreden çıktı. Cihazımız bunca işlem yaparken hangi donanımda çalışıyor ondan bahsedelim. Hakkında kısmına girdiğimiz zaman T S on platformunda sekiz çekirdekli Cortex A elli beş ve A yetmiş beş işlemci kullanıyor. bir nokta altı gigahertz hızında dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızası var. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmide I P S ekran kullanıyor cihazımız. Araç iki bin on yedi model Renault Captur dokuz cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.